Sanırım kısa zamanda hazırlanmışlar.
Sancu oğlum, dans etmeyecek misin?
Tabii ki dans edeceğim amca. Ama Pari ile birlikte.
Hadi başlayın o zaman.
Otur bakalım. Söyle şimdi neler oluyor? Ve sakın bir şey yok deme. Çünkü bir şey olduğunu biliyorum. Seni anlıyorum Pari. Hissettiklerini anlıyorum. Ama nedenini anlamıyorum. Anlat, ne oldu?
Ne diyebilirim ki Raciv? Ben şimdiye kadar çok kötü bir arkadaş oldum.
Bir saniye, bir saniye, neden öyle söylüyorsun? Ne oldu?
Neeti beni görmeye geldi.
Onun acısını anlıyorum Raciv ama o bana çok kızdı ve...
Sana kızdı ve muhtemelen neden evlendiğimizi sordu, değil mi? Onun adına özür dilerim Pari.
Hayır Raciv. Onun adına özür dileme lütfen. Onun bir suçu yok. Ben ona çok yanlış davrandım. Hatta belki de ona söylememem gereken şeyler söyledim. O çok acı çekiyor ve bu beni çok üzüyor Raciv. Neeti ile arkadaşlığımda kendi üzerime düşeni yapamadım.
Neden öyle diyorsun Pari? Senin gibi arkadaş nadir bulunur. Sen Neeti için her şeyi yaptın. Her zaman yanında durdun, ona anlatmaya çalıştın ama o anlamadı. Ve eğer yanlışlıkla bir şey söylediysen de önemli değil. Bunun senin hatan olmadığını biliyorum.
Hayır Raciv, sen ne söylüyorsun? Lütfen Neeti hakkında yanlış düşüncelere kapılma.
Pari'yim, lütfen beni yanlış anlama. Ama ailemin şerefi için, mutluluğu için herkese karşı nazik olabilirim ben. Buna ister bencillik de, ne dersen de ama yanlış olan yanlıştır. Şu anda bazı şeyleri anlamadığını biliyorum. Ama eminim yakında anlayacaksın. Ve bu arada Neeti'ye karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Onunla bağımız sonsuza kadar bitti. Ve ben bitirmedim. Kendisi bitirdi. Bütün bunlar onun inadı ve kibri yüzünden oldu. Neyse, geçmiş geçmişte kaldı. O yüzden moralini bozma. Ve eminim ki eğer yanlış yapan biri varsa o Neeti'dir, sen değil. O yüzden sakin ol. Ve neden Neeti'nin seni görmeye geldiğini bilmiyorum Pari. İkiniz arasında neler var bilmiyorum. Ama şunu anla artık, biz evleniyoruz. Ve bir ilişkinin gelişmesi için iki tarafın da çabalaması gerekir. O yüzden bu savaşta sen de çaba sarf etmelisin. Ne oldu, ne düşünüyorsun?
Hayat çok tuhaf, öyle değil mi Raciv? Bir yerden başlıyor ve seni hangi yola sokacağını bilemiyorsun. O gün seninle ilk defa hastanede çarpıştığımda senin sakinliğin benim dikkatimi çekmişti ve sadece bir anlığına gözüm sana kaydı ve sende takılı kaldı. Sonra hiçbir şey göremedim. Sanki seni yıllardır tanıyormuş gibiydim. Nefesim bir anlığına durdu. Kalp atışlarım hızlandı. O günden önce kalp atışlarının hızlanınca ne olduğunu, nasıl hissettirdiğini bilmiyordum. Bunu o gün öğrendim. O gün kalbim ilk defa deli gibi atarken sanki ölecekmişim gibi hissettim. O gün zincirlerimiz birbirine dolaştığında Bir gün hayatlarımızın da bir yerde kesişeceğini ikimiz de tahmin edemezdik ama bugün evleniyoruz. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Aslında söylediğin şeyi o an ben de hissettim. Yani zaman farklıydı ama senin duygularını anlamadığım ve kıymetini bilmediğim için çok özür dilerim.
Abla. Teyze seni odasına çağırıyor. Seninle konuşması gerekiyormuş.
दीवाना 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 तेरा दीवाना, दीवाना तेरा दीवाना।
Beni çağırmışsın teyze.
Kızım, sen biraz dışarı çık. Sancu'yla evlenme. Ben söylemiyorum. Kalbim bunu söylüyor. Kalbimin sesine güveniyorsun değil mi? Senin hayatınla ilgili doğru kararı vereceğime güveniyor musun? Söylesene. Senin hakkında kötü düşünmeyeceğime güveniyorsun değil mi?
Teyze, sen kötü şey düşünmezsin.
Ama eğer biri aileme zarar verirse bunun olmasına asla izin veremem. Ve senin aileme zarar vermeyi planladığını açık açık görebiliyorum.
Teyze, sen neler söylüyorsun? Ben bunu nasıl yapabilirim ve neden öyle düşünüyorsun? Ben yanlış bir şey mi yaptım? Teyze, eğer bilmeden bir hatam olduysa lütfen beni affet, özür dilerim. Çok özür dilerim, bu aileye zarar vermeyi aklımdan bile geçirmem. Teyze, benim bu aileden başka neyim var ki?
O zaman neden beni ve bu aileyi sürekli zor durumda bırakıyorsun? Özür dilerim kızım. Ama misafir odasında Sancu'yla bütün konuştuklarınızı duydum.
Hala kendini Neeti'nin durumundan sorumlu tuttuğunu duydum. Sancu'ya onu sevip sevmediğini sorduğunu duydum. Bak kızım, eğer Sancu'nun taş kalpli biri olduğunu düşünüyorsan o zaman sana söylüyorum, hatta yalvarıyorum, bu evliliği yapma. Ben her şeyi hallederim, evi, aileyi, misafirleri, onlara her şeyi anlatırım. Bütün suçlamaları, bütün sorumluluğu kendi üzerime alırım ve kimse sana bir şey söylemez. Ama artık bir karar vermelisin. Bu evliliği istiyor musun, istemiyor musun? Çünkü Neeti'nin bu hali yüzünden hayatın boyunca sorumlu tutulmanı istemiyorum. Ve sen de böyle düşünüyorsan evlenme. Neeti'nin yaptığı bütün hatalara rağmen onunla bağımızı koparmadık. Her şeyi yapan Neeti'nin kendisiydi. Onu seven herkesi kırdı. Ama kızım, eğer bir gün Sancu ile Neeti'nin yeniden birlikte olacaklarına en ufak bir inancın varsa, o zaman sana söylüyorum. Bunu sakın yapma. Sancu kendi adına seninle evlenmek istediğini açıkça belli etti ve bunu kanıtlamak için elinden ne geliyorsa yaptı. Ama şimdi karar vermesi gereken sensin ve bir karar vermeden önce sana söylediklerimi dikkatlice dinle. Bu evlilik bir kere gerçekleşti mi, bir daha geri adım atamazsın. Bu evliliği her şartta sürdürmek zorundasın. Anladın mı? O yüzden iyi düşün.
Bunu sormana bile gerek yok teyze. Eğer ablam hala Neeti ablanın iyi biri olduğunu düşünüyorsa, o zaman aptalın tekidir ve hiçbir şeyden anlamıyordur.
Teyze, Neeti benim arkadaşım. Arkadaşımdı. O yüzden ne olursa olsun hiçbir şekilde onun hakkında asla kötü düşünemem. Ama bu Raciv'le Neeti'nin tekrar birlikte olmalarını istediğim anlamına gelmiyor. Ya da benim gözümde hala karı koca oldukları anlamına da. Hayır teyze. Öyle bir şey yok. Sadece Neeti benim için yıllar boyunca en yakın arkadaşımdı. O yüzden onun durumunu çok iyi anlayabiliyorum. Ama teyze, ben Raciv'le evlenmeye hazırım, inan bana. Hem de bütün kalbimle. Ve onunla evlenmek istiyorum. Ve size söz veriyorum. Bu evliliği son nefesime kadar sürdüreceğim.
Gerçekten mi? Mutlu olun kızım. Mutlu olun. O zaman bugünden itibaren Neeti'yi düşünmeyi bırakıyorsun artık. Hadi dışarı çık. Yeni hayatına doğru bir adım at. Bu evliliğe mutlulukla başla ve Tanrı mutluluğunu hiç bozmasın kızım. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.